Çinli teknoloji şirketi Fourier, yapay zeka destekli insansı robot GR-1'i tanıttı. Şangay merkezli bir girişim şirketi olan Fourier, yapay zeka beyinli insansı robotu GR-1'i Şangay'da düzenlenen Dünya Yapay Zeka Konferansı'nda tanıttı. Çinli Fourier yapay zeka beyinli iki ayaklı robotlar peşinde. Şangay merkezli şirket, GR-1 robotunun seri üretimine 2023 yılı sonuna kadar başlamayı ve gelecek yıl binlerce ünite teslim etmeyi planlıyor. Fourier, iki ayaklı robotunun beyni üzerinde çalışmak için büyük yapay zeka şirketleriyle işbirliği yapmayı umuyor. Fourier, Temmuz ayında Şangay'da düzenlenen Dünya Yapay Zeka Konferansı'nda insansı robot GR-1'i tanıttı. Küresel teknoloji topluluğu OpenAI'nin ChatGPT'sinin Kasım ayında piyasaya sürülmesinden bu yana yapay zeka yazılımlarına odaklanmışken, 55 kilogram ağırlığı olan saatte 5 kilometre hızla iki ayak üzerinde yürüyebilen Çin yapımı GR-1, insansı robotların olabileceğini de gösterdi. Öte yandan Çin yapımı robotların ülkenin yaşlanan nüfusuna yardımcı olabileceği kaydedildi. İlk kez ayağa kalktığını, bağlı olmadığını ve kendi başına yürüdüğünü gördüğümüzde, bu tüm mühendislerimiz için büyük bir cesaret oldu. Yeni doğmuş bir bebeği büyütmek gibiydi.